Merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta sizlere Menemen olayının komplo olduğuna dair iddiaları aktarmaya çalışacağım. Bu iddialar neye dayanıyordu, ne gibi tezler vardı, bunlar hakkında konuşacağım. Fakat asıl itibariyle genel değerlendirmeyi daha sonraya bırakıyorum. Daha sonraki yazı ve yazılarda bizzat Harp Divanı, yani olay sonrasında kurulan mahkeme tutanaklarından hareketle bu bağlantıları ortaya koymaya gayret edeceğim. Özellikle tabii burada cevaplanması gereken soru işaretleri var. Mesela Erbilli Esat Efendi ile nasıl bir bağlantı kurulmuş ve Erbilli Esat Efendi idama mahkum edilmiştir ki idam edilmemiştir, hastanede vefat etmiştir ama böyle bir gerçek vardır. Dolayısıyla bunları bizzat mahkeme tutanaklarından hareketle açıklamaya gayret edeceğim. Tabii şunu kabul etmemiz gerekiyor. Menemen olayı dindar kesimde ciddi bir travma meydana getirmiştir. Özellikle Kubilay'ın kafasının kesilerek öldürülmesi ve ardından da olayla Halidi Şeyhi Erbilli Esat Efendi arasında bağlantı kurulması dönemin en güçlü ve en gözde tarikatının suçlu ilan edilmesine sebep olmuş ve haliyle büyük bir şok meydana getirmiştir. Tabii dindar ve sağcı kesim, milliyetçi kesim bu olayın sorumlusu olarak hiçbir zaman Esat Efendi'yi görmüyor ve baştan itibaren olayı bir komplo olarak değerlendiriyor ve bu şekilde yayınlar öne çıkıyor. Fakat tabii enteresan bir şey, yayınların ortaya çıkışı çok geç bir döneme rastlıyor. Tabii bu Türkiye'nin aynı zamanda demokratik ortamıyla alakalı. Tahmin edeceğimiz gibi olay 23 Aralık 1930'da meydana geldi. Hemen arkasından o dönemde bunun komplo olduğuna dair yayın yapmak elbette mümkün değildi. Bir kitap şeklindeki çalışmalar, hani Menemen olayının komplo olduğunu iddia eden kitapların basılması ancak 60'lı yıllarda gerçekleşebilmiştir. Bu da tabii Türkiye'nin demokratik ortamıyla, demokratik olmayan ortamıyla doğrudan bağlantılı bir durumdur. Bu konuda muhafazakar kesimin başucu kitabı diyebileceğimiz, başyapıt diyebileceğimiz bir eser söz konusu. Bu da merhum Necip Fazıl Kısakürek'in kaleme aldığı ve 1969 yılında yayınlanan Son Devrin Din Manzumları adlı kitaptır. Yani 70'lerde, 80'lerde, tabii 90'lar ve 2000'de Necip Fazıl'ın etkisi muhtemelen dindar kesim üzerinde daha da az oldu. Ama 70'lerin, 80'lerin kuşağı bu kitapları mutlaka, Necip Fazıl'ın eserlerini mutlaka okumuştur. Özellikle son devrin din manzumları hemen hemen her dindar kesimin evine, her muhafazakar haneye girmiş eserlerdir. Ve son devrin din manzumlarında Necip Fazıl şunu yapar.
O bütün dindar kesimlerin sözcüsü olmuş gibi gözükmektedir. 31 Mart olayından, olayın meydana geldiği, pardon, kitabı basıldığı 1969 yılına kadar olan bütün mazlumları, mağdurları kitabına sığdırmaya çalışır. Eserinde mesela Derviş Vahdeti de vardır. 31 Mart olayı sonrasında idam edilen. İskilipli Atıf Hoca da yer almaktadır. Bediüzzaman Said Nursi de vardır ve aynı zamanda Süleyman Hilmi Tunahan da bulunmaktadır. Yani o bunları mazlum olarak görür ve ne yapar? Kitabında onların yaşadıkları mazlumiyetleri, mağduriyetleri dile getirmeye çalışır. Fakat Necip Fazıl'ın şöyle bir özelliği var. Kendisi bir edebiyatçıdır, bir akademisyen değildir, bir tarihçi değildir. O bir aksiyon adamıdır, fikir adamıdır. İdeolojisi vardır. Büyük Doğu ideolojisi olarak adlandırdığı ideolojiyi ortaya koymaya çalışır ve kendisinin hani bir tarihçi olmadığında yeri geldiğinde vurgular. Ve Ulu Hakan Abdülhamit Han kitabında kullandığı bir ifade var. Der ki ben yazdıklarımı temellendirmek için bibliografya, dipnot, kaynakça bu tür şeylere ihtiyaç duymam der. Yani okuyucudan şunu bekler. Ben yazıyorsam bunlar doğrudur. Dolayısıyla benim dediklerimi kabul etmelisin şeklinde bir yaklaşımı söz konusudur. Necip Fazıl'ın Menemen olayı için şöyle net bir değerlendirmesi var. Der ki 1930 yılının Aralık ayının sonlarına doğru Menemen'de cereyan eden hadise birkaç serseriye yaptırılmış böyle bir tertip içinde başka bir şey değildir ve olanca gayesi büyük ve kıymetli sandıkları din adamlarını ortadan kaldırmak olmuştur. Yani o baştan hükmünü veriyor ve devamında diyor ki evet, bütün şahsiyetli Müslümanları bilhassa Nakşibendi tarikatı büyüklerini ortadan kaldırmak için hükümetçe düzenlenen Menemen olayı tertiplerin en vicdansızını teşkil eder. Yani Necip Fazıl'ın nazarında Menemen olayı bir komplodur. Hükümet tarafından tertiplenmiştir ve amaç da dindar kesime büyük bir darbe indirmektir. Ve Necip Fazıl'a göre olayın tertiplenme nedeni, birinci nedeni Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Çünkü biliyorsunuz o dönemde 1929 yılında bütün dünyayı kasıp kavuran bir ekonomik bunalım ortaya çıktı. Dünya ekonomik bunalımı diyoruz buna. Bu ekonomik buhranın etkisiyle ki Türkiye ekonomisi daha dünya ekonomisiyle bütünleşmemiş durumdadır. Buna rağmen çok büyük bir darbe yemiştir ve Atatürk de bir çare olarak, bir çözüm olarak ne yapıyor? O dönemde Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurduruyor. Fethi Bey Serbest Fırkayı kuruyor. Serbest Fırka sadece yerel seçimlere katılabilmiştir. Ama Ege bölgesinde özellikle çok ciddi bir karşılık gördüğünü tespit ediyoruz ve bu karşılığın sonucunda da mesela Menemen'deki belediye başkanlığı seçimini Serbest Cumhuriyet Fırkası kazanmıştır. Yani Necip Fazıl bununla bağlantı kuruyor ve diyor ki Serbest Fırka'ya, ki Serbest Fırka aslında 17 şeyden önce efendim Menemen olayından önce kendi kendini feshetmişti. Fakat buna rağmen tabii onun bir kitlesi var, taraftar kitlesi var. Dolayısıyla bu taraftar kitleye bir darbe vurma adına Menemen olayın tertiplendiğini ifade ediyor. İkinci olarak da şöyle bir şey kullanıyor. Diyor ki bu bir kumpastır, bu bir komplodur ve bunu kumpası kuranlar da Şükrü Kaya, yani Dahiliye Vekili, İçişleri Bakanı, işte Mahmut Esat Bozkurt Adliye Vekilliği yapmıştır. Vasıf Çınar, bunlar hep aynı zamanda İttihatçı kökenden gelen insanlardır. Bursa'da büyük bir kalabalığı görüyorlar ve kalabalığın o sırada bir otelde kalmakta olan Erbilli Esat Efendi'yi ziyaret eden kişiler olduğunu öğreniyorlar. Yani işte bu üç kişi, CHP'nin o zamanki tepe yönetimden üç kişi böyle bir hadiseyle karşılaşıyorlar ve dolayısıyla dindar kitleye karşı, tabii Esat Efendi aynı zamanda bir tarikat lideridir, bir şeyh efendidir. Dolayısıyla dindar kitleye karşı Menemen'de bir kıyam çıkarılması organizeyle ve din elebaşılarının birer birer ezilmesi planlanıyor. Bu Necip Fazıl'ın ifadesidir. Din elebaşılarının ezilmesi. Ve Kısakürek Menemen kumpası planlamasının şahitleri olarak, yani bu üç kişiden bahsediyor. Bakın 3 CHP önde geleninden bahsediyor. Peki bunu nereden duymuş Necip Fazıl? Kimlerden dinlemiş? Ardından da isimler veriyor. Diyor ki ben bunu Hasan Basri Çantay'dan ve Salih Yeşil'den dinledim diyor. Yani bu şekilde bir aktarma söz konusu. Hani doğrudan kendisi mi dinledi, başkası mı aktardı? Eserde bunu tam olarak anlamak mümkün değil. Ama iki isim veriyor. Hasan Basri Çantay, yani kendisi biliyorsunuz büyük bir alimdir, Balıkesirli bir alimdir. İlk mecliste de bulunmuştur. Salih Yeşil de, ki Salih Yeşil'in tam adı Mehmet Salih Yeşiloğlu'dur. O da gene ilk mecliste bulunmuş, milletvekilliği yapmış bir kişidir. Yani bu iki kişiye dayandırıyor. Fakat şöyle bir durum var. Hasan Basri Çantay 1964'te, Salih Yeşil de 1954'te vefat etmiştir. Dolayısıyla ikisi de kitabın basıldığı tarihte 1969'da basılmıştı Son Devrin Din Manzumları. Dolayısıyla kitabın basıldığı tarihte hayatta değillerdi. Yani okuyucunun veya meraklı araştırmacıların bunu doğrulama şansları yoktu. Hem Hasan Basri Çantay hem de Mehmet Salih Yeşiloğlu zaten vefat etmişlerdi. Ve Necip Fazıl ardından detayı açıklıyor kendi tespitlerine göre. Diyor ki bir gizli ajan görevlendiriliyor. Bu ajan Menemen'deki en uygun yer olarak işte Müftü Camii denilen bir cami var. O camiyi tespit ediyor. Manisa ve Menemen'in köylerinden de olayı gerçekleştirecek cahil, esrarkeş ve sefil takımından Derviş Mehmet ve arkadaşlarını buluyor. Yani bu tespit Yani cahil, esrarkeş ve sefil takımı ifadesi yanlış değil. Daha sonra harp divan tutanaklarında aynı şeyleri göreceğiz zaten. Onların cehalet seviyesini daha net bir şekilde daha sonraki videoda anlatacağım. Ve diyor ki Derviş Mehmet ve arkadaşları bu planı kabul ettiler. Para karşılığında böyle bir şeye razı oldular. Hatta kan akıttıktan sonra, yani işte olayda birini öldürdükten sonra kaçmaları bile tembihlendi. Bu da diyor kendilerine söylendi. Hatta Kısa Kürek şöyle devam ediyor. Bu diyor gizli ajan Menemen'de yaşanan faciayı bizzat organize etti. Kubilay'ın öldürülmesi sonrasında askerlerinin de kaçmalarını sağladı. Hatta olaya karışanlardan Zeki Mehmet adında birisi de kelepçelenirken, yani Derviş Mehmet'in adamlarından, ki Derviş Mehmet öldürülmüştür olay esnasında, hani bize para verecektiniz dediğini belirtiyor. Ve tabii gene şu tespit doğrudur, Necip Fazıl'ın hakkını teslim etmek lazım. Gerçekten de olay yerine garnizondan istenen kuvvetler, asıl yani olayı bastırması gereken kuvvetler geç gelmiştir. Kısa Kürek daha sonra olayın meydana gelişine dair savcının mütalasını aktarıyor. Savcının tespitleri var, o da tutanaklarda aynı şekilde gözükmektedir. Ardından da diyor ki ben diyor bir takım ayrıntıları Manisa'ya konferans için gittiğimde olaya şahit olan yaşlı kişilerden dinledim diyor. Yani başta kaynak olarak komplo olduğuna dair kaynak olarak iki isim vermişti. İşte Hasan Basri Çantay ve Salih Yeşil diye. Devamında ise ayrıca diyor ve ne yaptım ben diyor işte bu hadisenin meydana geliş şeklini olaya şahit olanlardan da Manisa'ya konferansa gittiğimde dinlediğim şeklinde bir ifade kullanıyor. Ardından da Vakit Gazetesi'nin haberini aktarıyor. Geçen programda da bahsetmiştim. 18 Ağustos 1930 tarihinde, yani daha olay meydana gelmeden 4 ay önce Vakit Gazetesi bir haber yapıyor. Ve haber başlık şöyle: yüzlerce müridi olan şeyh kim diye bir haber var. Burada kastedilen kişinin Esat Efendi olduğu çok belli. Yani Esat Efendi hedef gösterilmiştir. Hatta yargılamada bu gazete haberiyle alakalı İstanbul Polis Müdüriyeti'nden sorulmuştur. Yani Polis Müdüriyeti sen böyle bir şey yayınlandı. Bunun için ne yaptın şeklinde Polis Müdüriyeti'nin cevabı da gene mahkeme tutanaklarında yer almaktadır. Müdüriyet şu cevap veriyor. Diyor ki biz diyor bu Esat Efendi'yi bahsedilen kişi zaten Esat Efendi'dir ve ilginç bir şekilde şu ifadeyi kullanıyor. Tekkelerin kapatılmasından önce de takip ettiğimiz, tarassut altında bulunan tekkeler 30 Kasım 1925'te kapanmıştı. Yani Esat Efendi zaten daha önceden de takip edilen bir kişiydi. Yani tekkelerin kapatılmasından, tarikat ve zaviyelerin yasaklanmasından önce de zaten takip edilen bir kişi olduğunu ifade ediyor Polis Müdüriyeti raporunda. Konya ve diğer mahallelerden birçok zenginin Erenköy'e geldiğini, efendim Esat Efendi'ye para yardımında bulunduğunu ifade ediyorlar. Ve ilginç bir şey, peki polis müdüriyeti bu bilgiyi kimden alıyor?
Diyor ki polis müdüriyeti raporunda şeyhin yanına hizmetli olarak sokulan bir kadından alındığını ifade ediyor. Ve bakın ilginç bir şey. Yani bilgiler dışarıdan efendim dinlemeyle şununla o zaman teknolojisine düşündüğümüz öyle bir şey zaten zor. Ama ne yapmışlar? Şeyhin yanına bir kadın sokmuşlar ve bu kadın vasıtasıyla Esat Efendi'yi takip ettirmişler. Necip Fazıl bunun yanı ardından şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki mahkeme safahatında gene bu kadın da ortaya çıkacaktır. Ondan da bahsedeceğim. Kısakürek şeyhin hastanede damar içi şırınga ile öldürüldüğünü ifade ediyor. Ve Divan Harp'te konuşamadığını, kullandığı ifade şudur. Tek kelime edemediğini ifade ediyor. Halbuki şunu biliyoruz. Esat Efendi mahkemede savunma yapmıştır. Nasıl bir savunma yaptı? Dediğim gibi daha sonra ondan bahsedeceğim. Ve savunma yapıyor, idama mahkum ediliyor. Ama yaşından, hastalığından dolayı idam cezası uygulanmayacak, hastanede vefat edecektir. Bu şırınga ile zehirleme hadisesi başka kaynaklarda da, yani daha doğrusu başka yazarlar tarafından da iddia edilmiştir ama ispatı mümkün değildir. Yine Necip Fazıl'ın bir argüman olarak kullandığı malzemelerden birisi de şudur. Menemen'de idam edilenlerin arasında bir de Yahudi vardır. Hayim oğlu Joseph adında bir Yahudi ismi geçer. Doğrudur, bilgi doğrudur. Kısakürek Joseph'in idam sebebinin mahut serserilere, böyle bir ifade kullanıyor, Derviş Mehmet ve adamları için ip satmak olduğunu söylüyor. Yani oradaki asiler ayaklandığında işte ona ip satmış Yahudi Joseph ve bundan dolayı idam edilmiştir Necip Fazıl'a göre. Halbuki Harp Divanı tutanaklarında biz şunu görüyoruz. Joseph'in idam edilmesinin sebebi Derviş Mehmet ve arkadaşlarını alkışlamaktır. Alkışlamaktır, yani destek vermektir. Bu suçtan hakkında idam kararı verilmiştir. Ha, niye bir Yahudi idam etme ihtiyacı hissetti Cumhuriyet İdaresi? Yani onu orada ayırabilirdi rahatlıkla. Ha, mesaj çok açık aslında. Mesaj bütün azınlıklara, yani Ermenilere, Rumlara, Türkiye'de yaşayan Yahudilere bakın, bu tür olaylara siz de müdahale ederseniz, siz de bunlarda yer alırsanız veya en azından alkışlamak gibi enteresan bir şey. Böyle bir durumda biz azınlıklarda ne yaparız? Onların da canına okuruz mesajı verilmiştir ki Yahudilere dönük zaten 1934 yılında Trakya olayları yaşanacaktır. Kısakürek'in şöyle bir şey olmuştur. O dönemin şartlarında düşünün. 1930'da hadise yaşanmış. Yaklaşık 40 sene sonra böyle bir eser kaleme alıyor. Büyük bir cesarettir yine de olayı hani bu şekilde ortaya koyma, en azından farklı bir bakış açısı getirme. Kısakürek bunu yapmış gözükmektedir. Özellikle Vakit Gazetesi'nin haberine atıf yapması, polis müdüriyetinin raporuna yer vermesi, hatta savcının mütalasına yer vermesi gerçekten çok değerli çalışmalardır ve daha sonraki bütün yayınlarda, bilimsel yayınlarda ki bilimsel yayınlar genel itibariyle sonraki dönemlerde yapılmıştır. 80'lerden sonra daha çok Mesela yüksek lisans tezlerine falan konu olduğunu görmekteyiz Menemen olayının. Ve genel itibariyle herkes bu malzemeyi kullanmıştır. Yani değişik yerlerden, çünkü bunlara ulaşmak mümkün. Ve tabii Necip Fazıl Kısakürek'in diğer avantajını da ifade etmemiz gerekiyor. Kendisi dindar kesimde büyük bir olumlu imaja sahiptir. Dolayısıyla olay hakkında bilgisi olan, hani Manisa'ya gittiğimde yaşlarından bilgi aldım diyor. Gerçekten onlarla konuşması muhtemeldir, konuşmuştur diyebiliriz rahatlıkla. Ve tabii ki bir diğer avantajı da Halidi Şeyhi Abdülhakim Arvasi'nin de müridi olması ona birçok kapıyı açmış ve bu şekilde bir malzeme toplamasına zemin hazırlamıştır. Elbette anlattıklarının hepsi doğru değil ama en azından bir kapı açma adına, olayı sorgulama adına Kısakürek'in önemli bir adım attığını ifade etmek gerekir. Aslında Necip Fazıl'dan önce Cevat Rıfat Atilhan bu şekilde bir eser kaleme almıştı. 1969'da Kısakürek eserini yayınlamıştır. Bir yıl önce de Cevat Rıfat Atilhan Menemen Hadisesi'nin İç Yüzü adlı bir eser yayınlıyor. Ve Atilhan enteresan bir kişiliktir. Daha önce bahsetmiştim, onun için çok detaya girmeyeceğim. Kitabında mevzuya girmeden lüzumlu detaylar diye bir bölüme başlıyor. Ve okuyucuya o bölümde dünya Yahudiliği ve farmasonluğu hakkında bilgiler veriyor. Yani Atilhan'da takıntı derecesinde bir antisemitist yaklaşım vardır. Yahudi karşıtlığı vardır. Ve 95 sayfalık eserinde, yani bulanlar bakabilir, ancak 49. sayfada Menemen olayına bir giriş yapar ve sadece 6 sayfada olayı açıklamaya çalışır. Ve hatta kullandığı, yani alt başlık da, kitabındaki alt başlık da İnönüzm'dir. İnönüzm adı altında oradan Menemen olayına bir giriş yapmaktadır. Tespitleri şöyle kısaca özetleyecek olursak, o da diyor ki Ege'de Serbest Cumhuriyet Fırkası çok etkili olmuştu. Necip Fazıl gibi aynı ifadeyi kullanıyor. Dolayısıyla ona karşı bir intikam hissiyle hareket edildi. Ve bu amaçla dediğim gibi takıntı derecesinde bir antisemitist yaklaşıma sahiptir Cevat Rıfat Atilhan. Bu amaçla 3 Siyonistle anlaşıldığını söylüyor ve olayın bir ihtilal senaryosuyla mukaddesatçı Türkleri ezme amacıyla tertiplendiğini iddia ediyor. Ve hatta kullandığı bir ilginç ifade var. Diyor ki böyle bir tertip yapıldı, böyle bir komplo planlandı ve arkasından Başbakan İnönü'nün onayıyla Siyono, anarşist Joseph ve yüzlerce dönme ile birlikte saf, cahil, ücretli ajanlar tarafından uygulamaya konuldu ifadesini kullanıyor. Tabii kendisi hani Türkçü, milliyetçi olarak öne çıkan bir kişidir Atilhan. Elbette bir Türkçünün onun nazarında böyle bir şey yapma ihtimali yoktur. Bunu yapsa yapsa kimler yapar? Siyono anarşist Joseph, yani Siyonist, anarşist Joseph ve yüzlerce dönme ancak yapabilir. O şekilde ve yanına da şey eklemiş, saf, cahil, ücretli ajanlar ifadesini kullanıyor.
Ve hatta diyor ki, tabii mübalağa rakamlardır bunlar. Olay sonrasında diyor 30 bin kişi tevkif edilmiştir şeklinde bir ifade kullanıyor. Rakam hiçbir şekilde 30 bini bulması mümkün değil tabii ki. Ve hatta diyor ki ancak diyor tertipçiler kendi adamları Yahudi Joseph'i bile idamdan kurtarmamışlardır. Yani o da herhalde komplosuna bir delil olarak aynı zamanda bunu kullanıyor. Orada Atilhan'ın ilginç bir tespiti daha var. Diyor ki olayın tertiplenmesinde temel amaçlarından birisi de yani CHP niye böyle bir şey tertipledi? Amaçlardan birisi Nakşibendi kökenli olan, Nakşibendi tarikatına mensup olan Maraşal Fevzi Çakmak'ı, Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak'ı görevden aldırmaktı ya da en azından onun yetkilerini sınırlamaktı. Böyle bir iddiada da bulunuyor. Hatta geçen videoda da bahsettiğim gibi mesela Fevzi Çakmak'ın milli mücadeleye katılmak için Ankara'ya giderken Esat Efendi'yi ziyaret ettiği, onun duasını aldığı gibi Esat Efendi çevresinde onun müritleri tarafından bu şekilde ifadeler kullanılmaktadır. Ve burada da Atilhan böyle bir bağlantı yapmış ama şunu kabul edelim ki Çakmak bütün devrimlere destek vermiştir. Her zaman Atatürk'ün yanındadır. Bu dindar görünümüne karşılık Atatürk devrimlerine Yılmaz bekçisi, Yılmaz destekçisi olarak gözükmektedir. Ama gene hemen ifade edecek olursak Atilhan da Necip Fazıl gibi bunlara bir kaynak, bir delil gösterme ihtiyacı hissetmez. Ve Menemen olayı ile ilgili daha güncel bir çalışma var. O da gene Mustafa İslamoğlu'nun yapmış olduğu bir çalışma. Devrimlere Tepkiler ve Menemen Provokasyonu adını taşıyor. Ve o da Menemen'de olan hadisenin bir komplo olduğunu iddia ediyor. Ve diyor ki burada da diyor hadise bir komplodur ve amaç da Şeyh Esat ve müritlerini yok etmektir. İslamoğlu da bu iddiada bulunuyor. O da Kısa Kürek'teki gibi Vakit Gazetesi'ne atıfta bulunuyor ama tarih yanlış veriyor. Tarih daha önce de bahsettiğim gibi 18 Temmuz 1930 tarihli gazetedir. Ama onun verdiği tarih, İslamoğlu'nun verdiği tarih 18 Kanuni evvel, yani Aralık 1830'dur. Yanlış bir bilgi veriyor. Arkasından polis müdüriyetinin raporunu aktarıyor. Kısa Kürek'te de yer aldığını ifade etmiştik. Ve o da aynı şekilde diyor ki Esat Efendi evinden alındı olay sonrasında özel bir hücrede tutuldu, mahkemeye çıkarılmadı ve enjektörle verilen zehirle idam edildiğini, öldürüldüğünü ifade ediyor. Ama ifade ettiğimiz gibi mahkemeye çıkmıştır, savunmasında yapmıştır. Harp Divanı'nda, Harp Divanı tutanaklarında bunları görmek mümkündür. Ve İslamoğlu da Kısa Kürek gibi Derviş Mehmet ve adamlarını esrarkeş olarak nitelendiriyor ki bu tespit elbette doğrudur. Ayrıca onun İstiklal Harbi sırasında Çerkez Ethemi kuvvetlerine katıldığını, Yeşil Ordu'ya mensup olduğunu belirtiyor. Bir sonraki yazı ve videoda buna dair ayrıntıları vereceğim.
Derviş Mehmet'in yanındakilerinden Mehmet Emin'in hani bize para vereceklerdi şeklinde bir ifadesi olduğu, Necip Fazıl'da olan ifade İslamoğlu'nda da tekrarlanıyor. Ama bunun herhangi bir kaynakta yer aldığını görmüyoruz. Yani o dönem tutanaklarında böyle bir ifade söz konusu değildir. Muhtemelen halkın anlatımıyla Necip Fazıl'ın not ettiği bu husus daha sonraki eserlere de aktarılmış gözükmektedir. Tabi burada Necip Fazıl'ın tespiti onun tarafından da İslamoğlu tarafından da tekrarlanıyor ve diyor ki jandarma kumandanı Yüzbaşı Fahri Bey olayı gördüğü halde birliğine dönmüştür. Ve bununla alakalı Milliyet Gazetesi'nin 30 Kanuni evvel 30 Aralık 1930 tarihli, yani olayın meydana gelmesinden bir hafta sonraki tarihli gazetede yer alan bir haberi, daha doğrusu bir yazıyı aktarıyor. Bu yazının başlığı henüz üzerinden kalkmayan şüpheler adını taşıyor ve İslamoğlu buna yer veriyor. Doğrusu şunu söyleyeyim, Milliyet Gazetesi'nin internette arşivi var. Ancak güncel arşiv son döneme ait ve eski arşive, 1930'ların Milliyet Gazetesi'nin arşivine ulaşmak çok kolay değil. Bir site var, gazete arşivi diye bir site var. Oradan ulaşmaya çalıştım fakat enteresan bir şekilde 30 Kanun evvel, yani 30 Aralık 1930 tarihli nüshaya ulaşmam mümkün olmadı. Bilemiyorum. Yani bilinçli şekilde mi yok edildi, bir ihmalim var. Şu an bir şey söylemek elbette zor. Belki Beyazıt Kütüphanesi'nden falan veya Ankara Milli Kütüphanesi'nden bu arşive, gazeteye ulaşıp bizzat o nüshayı da teyit ettirmek gerekebilir ama şu an onu yapacak imkanım yok. Ve yazıya göre kumandan jandarma neferlerini, askerlerini odasına alıyor, kapıyı kilitliyor ve olayı seyrediyor. Ama İslamoğlu şöyle diyor, Fahri Bey'e hiçbir şey yapılmadı. Yani olayı seyretmesine rağmen, efendim Kubilay'ın kafasının kesilmesine rağmen, böyle bir facia yaşanmasına rağmen Fahri Bey üzerinde herhangi bir şey yapılmadı şeklinde, hakkında bir şey yapılmadığını iddia ediyor. Şimdi burada iki husus var. Birinci husus şu, elbette Fahri Bey'in bu davranışı bir komplo iddiasına delil olabilir. Yani jandarma kumandanı olayı seyrediyor, bir asteğmen, yani yüzbaşı olayı seyrediyor, bir asteğmen olayı müdahale etmeye çalışıyor. Bu elbette üzerinde düşünülmeye değer bir konudur. Daha sonra ondan da bahsedeceğim. Ama şu bilgi doğru değil. Yani Fahri Bey hakkında bir şey yapılmadığı iddiası doğru değil. Kaynaklarda yer aldığına göre Fahri Bey tutuklanıyor ve 1. Kolordu Askeri Mahkemesi tarafından yargılanıyor. Yani o bilgi doğru değil ama nedense bazı şeyler var ki bir yere yanlış olarak Yazıldığında daha sonra diğer kaynaklarda bunu tekrarlıyor, teyit etme ihtiyacını hissetmiyor ve bu sefer de böyle problemler ortaya çıkıyor. İslamoğlu bir başka hata daha yapıyor. O da şu, diyor ki işte diyor olayın hemen ertesi günü diyor Yeni Asır gazetesinde 24 Aralık 1930 tarihli Yeni Asır gazetesinde olayla ilgili bilgiler yer aldı diyor. Nasıl diyor bir gün sonra bir İstanbul gazetesi böyle ayrıntılı bilgiler verebilir? 24 Aralık 1930 tarihli Yeni Asır gazetesine internetten ulaşmak mümkün. Ben de ulaştım, baktım. Gerçekten bilgi yer alıyor. Ama İslamoğlu'nun yaptığı hata şu, Yeni Asır gazetesinin bir İstanbul gazetesi olduğunu düşünüyor. Ve diyor ki İstanbul'da yayınlanan bir gazete nasıl bu bilgilere ulaşabildi de yayınladı. O elbette doğru değil. Yeni Asır gazetesi bir İzmir gazetesidir. Yani Menemen'e düşünün, o zamanın şartlarında muhtemelen 1-2 saat mesafede bir yerde yayınlanmaktadır. Daha ayrıntılı bilgiye ulaşması hayatın olağan akışına normal uygun gözükmektedir. Hatta şunu da söyleyeyim. Genelde gazeteler olayın oluş şeklini Anadolu Ajansı'ndan aktarmışlardır. Oradan gelen bilgi var ve o bilgiyi kullanmışlardır. Enteresan bir şey daha ifade ederek bu bölümü bitireyim. Diyanet'in İslam Ansiklopedisi vardır. Gerçekten akademik değeri olan bir ansiklopedidir ve orada Hasan Kamil Yılmaz Esat Erbili hakkında, maddenin başlığı bu olduğu için bu ifadeyi kullanıyorum. Erbilli Esat Efendi hakkında bir biyografi kaleme almıştır. O da şöyle bir ifade kullanıyor. Mahkeme zabıtları açıklanmadığından Esat Efendi ile oğlu hakkında verilen idam cezasının hangi delillere dayandırıldığı, olayla ilgilerin olup olmadığı anlaşılamamıştır şeklinde bir ifade kullanıyor. Halbuki mahkeme zabıtlarına ulaşmak mümkündür. Harp divanı tutanakları diyoruz biz onlara. Türkiye Büyük Millet Meclisi Zabıt Ceridesi'nin içinde bunlar yer almaktadır. Yani ve idam cezasının hangi delillere dayandırıldığında gene o harp tutanaklarında görmek mümkündür. Toparlayacak olursak iddialar bu şekilde. Dindar ve sağcı kesim Menemen olayını direkt bir komplo olarak görüyor. Komplo vurgusu hep öne çıkıyor. Ama bu konudaki yazılı kaynaklar, yani tam anlamıyla orijinal kaynaklara ulaşma konusunda yeterli olduklarını söylemek mümkün değil. Ve en önemlisi de şöyle bir şey atlanıyor. Derviş Mehmet ve arkadaşlarıyla, yani bu olayı yapan esrarkeş, cahil, saf insanlarla efendim Erbilli Esat Efendi arasında nasıl bir bağlantı kuruldu? Ve hem Erbilli Esat Efendi hakkında hem Erbilli Esat Efendi'nin oğlu Mehmet Ali hakkında idam kararı verildi biliyorsunuz. Ve Mehmet Ali idam edildi. Esat Efendi hastanede vefat etti. Mehmet Ali ise, oğlu Mehmet Ali ise idam edildi. Bu kararın neye dayandırıldığına dair somut bilgiler verilmiyor.
Halbuki olayın meydana geliş şekli, mesela bizzat keşif raporu var, yayınlanmıştır. Hatta internette bile ulaşmak mümkündür. Ve yargılamaların tutanakları da, harp divan tutanakları da aynı şekilde her zaman ulaşma imkanı olan kaynaklardır. İşte ben bundan sonraki yazı ve videoda veya videolarda ve yazılarda olayın meydana geliş şeklinin komplo olup olmadığını, deliller neler, olma ihtimali var mı veya gerçekten komplo da olabilir, neye dayanarak komplo olduğu söylenebilir. Bunlar üzerinde durmaya çalışacağım ve asıl itibarıyla açığa kavuşturmayı amaçladığım hususlardan birisi de asilerle, yani bu efendim canavar ruhlu insanlarla, Derviş Mehmet ve arkadaşlarıyla Erbilli Esat Efendi'nin nasıl bir bağlantısı kuruldu da böyle bir karar verildi? Bunları açıklamaya çalışacağım. Dediğim gibi bu da daha sonraki videolarda karşıma çıkacak bir konu. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni yayınlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.